Şöyle Bismillah deyip. Evet. Oo. Mavi prenses yavrusu var. Portakal yavrusu var. Gördüğünüz gibi. Selam arkadaşlar. Bugünkü videomuzda da ağız dolu balıklarımız var. Onlara bakacağız. Hatta yavrularını bırakan balıklarımız var. Onları ayıracağım. En son bir tane bir portakalımız var burada. Onu kusturacağım ve ona yavruluk yapacağım. Çünkü yavrular çok ufak olduğu için geniş bir alanda yem yemeleri sıkıntı oluyor. İlk başta bir yavruluk yapacağım, içine atacağım. Şöyle bir hafta falan içinde beslenecekler boylanana kadar. Öyle bir yavruluk hazırlayacağım. Yavruluğu da akvaryumun içinde tutacak şekilde balıkları koyacağım. Orada ilk kusturmadan itibaren yemini vereceğim. Tabi yani siz de balıklarınızı kusturduktan sonra hemen yemini verebilirsiniz. Birkaç gün sonra da artemia verebilirsiniz. Çoğu yeni başlayan hobici arkadaşlarımız tavsiye ediyorum. Herhangi bir plastik kaptan kola fanta şişesi neyse onlardan olur veya plastik yağ kabları olabilir. Onları güzelce temizleyip akvaryumun içine atabiliriz. İçine de tabi hava hortumuyla, hava taşıyla, havayla besleyecek şekilde balıklarımızı büyütebiliriz. Belli bir boya geldikten sonra daha geniş bir alana alabiliriz. Birazdan balığımızı kusturup yavruluk yapacağım. Ufak, çok basit bir yavruluk yapıp içine atacağım. Bunu da hep beraber izleyelim. Lazım olan arkadaşlar buradan bakar, bir fikir öğrenir. Biz de yardımcı olabilirsek ne mutlu bize diyelim. Birazdan onları çıkaracağım. Şöyle yakından görelim. Yavruları görebiliyoruz. <laughs> Bırakacak ama işte yavruların güvenliği için bırakmıyor. <laughs> İnatçı balık. Diğer ağız dolu balıklar bıraktı yavrularını. Hatta en son bir tane vardı, ben kusturdum.
Şurada en minikler orada. Son ağzı dolu balığımız da bu. Tabi bu arada yine damızlık tankımızda ağzını doldurmuş balıklarımız var. Burayı bir düzenledikten sonra o ağzı dolu balıklarımızı tekrar buraya alacağız. Burada güzel oluyor. Buranın tabi bir temizliğini falan yapacağız. Çünkü buranın bir temizlenmeye ihtiyacı var. Şurada bölme vardı. Bölmeyi çıkarttım. Şurayı bir temizledikten sonra tekrar dizayn yapacağız için ağız dolu balıklarımızı koyacağız. Önce şu portakalımızı bir kusturalım. Buradaki yavru balıklarımız büyüdü tabi. En miniklerimiz burada. En miniklerimiz de toparlandı. Şimdi portakalı çıkartıp bakalım kaç tane yavrusu var. Yavru oluşmuş görünüyor tamamen. Bakalım keselerden kurtulmuş mu? Evet, ağız dolu portakalımızı aldık. Bakalım. Yavrular oluşmuş gibi görünüyor ama. Gel bakalım. Yavruları çıkartıp kendine gelsin. Diğer balıklar bıraktı. Bu bırakmadı. Şöyle Bismillah deyip. Evet. Oo. Mavi prenses yavrusu var. Portakal yavrusu var. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi mavi prenses yavrusu da almış. Hırsız balıklar. Evet, bayağı yavru var. Bir taraftan da dinlendirelim anne balığı. Aha, çıktı. Son yavru balığımız da çıktı. Evet, şöyle bir ışıkta bakalım. Evet, başka balığımız yok. Zaten yavru balık olduğu zaman şurada siyahlık oluyor. Şimdi bunu damızlık akvaryuma atalım. Damızlık akvaryuma atalım. Bakın elimi ısırıyorlar. Bakın. Vallahi elimi ısırıyorlar. Mesela burada bir tanesini yakalayayım.
İstediğim yakalarım burada aslında. Yunus'u yakalayacağım. Gördünüz mü? <laughs> Yunus'u yakaladım bakın. Maşallah. Bakalım. Cinsiyeti neymiş? Evet, dişi Yunus'umuz burada. Dişi hem de. Buraya bıraktık. Evet canlarım, balığımızı kusturduk. Son yavru balık çok inat etti çıkmaya. Balıklarımız burada kaç tane var? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 25 tane hemen hemen yavru balığımız var. Diğer balıklarımız da burada zaten. Kendi kusan balıklarımız da burada. Şu aradan da bir kısmı bu tarafa kaçtı herhalde. Burada da zaten yine ağız dolu balıklarımız var. Onları da ayıracağız. Şunları da güzel bir yer yapıp yeni yerlerine atalım. Evet, minik balıklarımızı yeni yerine atalım. Yalnız bu alan büyük olduğu için yavru balıklar çok dağılıyor. Yem yemede sıkıntı oluyor. Şöyle bir plastik kaptan yavruluk yaptık. Şöyle bir içecek kabından deldim böyle. İçine koyacağım. Yavruları buraya atacağım biraz boylanana kadar. Çünkü yem verdiğim zaman daha çok yeme ulaşsınlar. O yüzden buradaki boya geldikleri zaman ayıracağız. Evet, yavru balıklarımız burada. Gördüğünüz gibi buraya atalım. Hatta içine de taş koydum. Su girdiği zaman oynamasın, hareket etmesin diye. Evet. Delikler inşallah deliklerden çıkmazlar. <laughs> Hatta içine hava da koyacağım. Şimdi biraz dip çekim yaptık, temizledik. Suyu da hazırladık. Dinlenmiş suyumuzu da ısıttık. Su derecesine getirdik. Suyumuzu ekleyelim şimdi. Evet canlarım, işte gördüğünüz gibi yavru balıklarımızı buraya aldık. Şöyle bir yakın çekim yapayım. Hava önemli tabi. Ne kadar da yanlardan delik açsak da hava önemli. Hiç riske atmaya gerek yok. Evet arkadaşlar, minicik yavrularımız, yavruluğa aldık. Bu şekilde deldik. Şimdilik bir iki gün böyle diplerde oyalanacak. Daha sonra yukarı çıkana kadar zaten bir boy daha büyüyecek. Şu deliklerden çıkamayacak. Diğer yavrular da burada. Onları serbest bıraktım. Çünkü ağız dolu balıklarımız iyice ağzını doldursun. Birkaç tane daha belki ağzını dolduran balığımız olur.
Onları ağzını doldurduktan sonra yine bu kısma gizlenme alanı yapacağız. Bakın burada bir sürü yavru balığımız var. Yani buradaki maksat yavruları büyüteyim, satayım, para kazanayım değil aslında. Ya bu hobi. Hobinin güzel yanları bunlar. Balığı büyütüp yavru almak, büyütmek. Tabii yani yeni başlayan hobicilere uygun fiyata da tabii veriyoruz. Ama işin aslı burada bu hobinin tadını çıkarmak. Yani gündüz zaten çalışıyoruz. Akşam da eve gelip bunlarla uğraşarak dinleniyoruz yani. Evet, gördüğünüz gibi buradaki boylanan balıkları zaten buraya aldık. Burada da büyüyorlar inşallah. Evet, yani bunu paylaşmamın sebebi yeni hobici arkadaşlarımız var. Balıklarına yavrulattığı zaman daha büyük bir yere yapıyorlar. Aslında ilk başta şöyle ufak bir kapta dediğim gibi besleyip belli bir boya kadar getirene kadar büyütmek lazım. Daha sonra şöyle bir yere alabilirsiniz. Aynı buradaki gibi. Ben ilk başta tabii buraya attım bunları. Burada hiç kaybımız yok. Güzel. Artemiyalarını veriyoruz. Yemlerini veriyoruz. Tabii hangi yem verdiğimi de paylaşıyorum arkadaşlar. Şimdi ilk başta hemen şu minik balıklarımıza yemlerini verelim. Çok azıcık bir şekilde. Gördüğünüz gibi şöyle toz yem veriyorum. Hani büyük yemi ufalayıp vermiyorum. Çünkü ne kadar da ufalasak iri taneli olup balıklarımızın boğazına kaçabiliyor. Şöyle çok az bir verdik. Dibe çökecek zaten, balıklarımız beslenecek. Bugünlük videomuz da bu kadar arkadaşlar. Sorularınız olursa yazabilirsiniz. Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.